Değerli izleyenler, yeni bir günde sizlere merhabalar. Gazeteci Çiftçi kanalımda bugün bağ kökleme çalışmasını nasıl yapıyoruz? Siz değerli izleyenlerimle bunları paylaşacağım. Ben Mustafa Türk. Bugün itibariyle Aralık'ın on altısındayız ve on altı Aralık itibariyle artık havalar soğudu. Şu anda e, biz Alaşehir Ovası'nda e, Bozdağ'a yaslanan bir bölgedeyiz ve Bozdağ'ın üzerine de kar yağdı. Şu anda çalışma şartları bayağı bir zor, yani bayağı bir soğuk var. Şu anda ben traktörün üzerinde, şöyle traktöre de bu arada zincir bağladık. Bağ kökleme çalışmasını nasıl yapıyoruz? Siz değerli izleyenlerime onu da göstereceğim. Şu şekilde traktörün arkasına bir tane zincir bağladık. Bu zincirle yerden asmaları bağlayarak kökleme çalışması yapıyoruz. Şu arkamda görmüş olduğunuz dört sırayı köklemesini bitirdik. Şu anda bunların daha sonra toplamasını da gerçekleştireceğiz ve kaloriferde yakacağız bu odunları. Şimdi diğer üstünü kestiğim şu asmalar kaldı. Bu asmaları da tek tek zincirle bağlayıp kökünden çıkarmamız gerekiyor. Yerde köklü olarak odunların kalmaması gerekiyor. Buralara çünkü yeni üzüm fidanları dikilecek. Tabii bu yeni üzüm fidanlarını dikerken de siz değerli izleyenlerimle paylaşacağım. Ama bugün, bugün itibariyle bu soğuk havada özellikle asma kökleme çalışmasına devam ediyoruz. Büyük ihtimal iki gün içerisinde de burayı kökleme çalışmasını tamamlamış olacağız. Bu sayede ben dibini çapa makinesiyle de açacağım ve bağ dikimine hazır hale getireceğim. Bağ dikeceğim zaman da traktörün yanında burgum var. Burgularla bu yeri kazarak her bir asmayı tek tek dikimini gerçekleştirmiş olacağım. Evet, şimdi traktörü çalıştırarak e, bağ kökleme çalışmasına devam ediyoruz.
Az daha gel. Çok az daha gel. Devam et. Gel geri.
Bayağı bir zorladığı oluyor. Hidroliği kaldırıyor burada. Bayağı asma zorladı. Şu anda yatak açtı. Kökü sağlam çıktı. Evet, anaç köklü bir asma olduğu için bayağı bir zorladı bizi. Traktör zor da olsa kökledi. Bayağı da güzel çıkıyor. Çünkü e, dün bayağı bir yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için bütün saçak kökleri mükemmel bir şekilde çıkmış oluyor. Yani e, kuru toprakta değil de yağmurun arkasından bu şekilde bağ köklemek mükemmel oluyor. Evet, şu anda devam ediyoruz.
Devam et.
Değerli izleyenler, bağ kökleme çalışmasına devam ediyoruz. Hava da bu arada e, bayağı bir soğudu. E, biraz ısınmak için şöyle bir köklediğimiz bağ kütüklerinden, köklü olan kısımlarından bir ateş yaktık. Evet, şimdi başında biraz ısınıyoruz e, ateşimizin. Kışın artık çalışmalarımız hep bu şekilde oluyor. Üşüdüğümüzde arazide hemen bir ateş yakıyoruz. Bağ kütüklerinden olsun. E, bu şey kasalar oluyor. Üzüm doldurulan kasalar oluyor. Bağlarda kırılanlar kalıyor. Bunlarla e, tutuşturularak ısınma çalışması yapıyoruz. Budak yaparken de aynı, bağlarken de aynı. Hatta bazen yanımızda bağ çubuğu falan götürerek e, ısınıyoruz. Anca bu şekilde işlerimizi devam ettirebiliyoruz. Evet, bu arada e, kütükleri de bir taraftan e, çintme çalışması yapıyoruz. Kök çalışması. Bunları da siz değerli izleyenlerimle e, paylaşacağım. Değerli izleyenler, bizim e, söktüğümüz şu e, odunları annem de şu anda elinde bir tahrayla köklerini parçalatıyor. Eğer bu kökler kurursa e, yani biz bunları bir yerlerde yakamıyoruz. Soba olsun, kalorifer olsun. Şimdi bunlara bu şekilde e, etrafındaki kökleri kestikten sonra motorlu testereyle biz bunu üçe dörde böleceğiz. Bu sayede her yere girip yakma şansımız da olacak. Size odunlu kömürlü kaloriferimi de göstereyim. Ee, odunlu kömürlü kaloriferimde ben bu odunları yakıyorum. Bu sayede kömürde yarı yarıya daha az e, Yakma sağlıyorum. Yani odun kullandığım sürece kömürü yarı yarıya daha az yakıyor. Örnek veriyorum, bir kışı iki tonluk kömürle çıkarabiliyoruz. Çünkü odunumuz çok fazla. Çok bol odun var. Bu şekilde bağ köklediğimizde de bunların odunlarını hep bir yerlerde değerlendirmek gerekiyor. Biz de kömür yakmak yerine bu odunları yakarak bir anlamda iktisat sağlamış oluyoruz. Annem şu anda biz köklerken arkamızdan da bu şekilde köklerini temizlediği için size de bunu göstermek istedim. Ben de ilerleyen günlerde bunları motorlu testereyle mesela bunu ikiye bölmek yeterli. Tam ortasından kesildiğinde hem kalorifere sığıyor hem de sobada yanabiliyor. Köy yerinde kaldığımızda hem kaloriferimiz var hem de sobamız var. İstediğimiz yerde de yakarak bunları değerlendirmiş olacağız. Evet, e, şimdi de şuralar e, köklenmemiş yerler. Ben daha önceden bunların üzerine asmaların üstünü motorlu testereyle keserek e, odun haline getirmiştim zaten. Onları da şu anda kaloriferde yakıyoruz bir taraftan. Bu kökleme çalışmasını da tamamladıktan sonra bunları da kasaya yükleyerek e, kesme çalışması yapmış olacağız. Ve yeni dikeceğimiz bağın yeri de tam anlamıyla hazır hale gelmiş olacak. Şu anda bu kökler biraz daha yumuşak. E, kuruduğunda ise o kadar sert bir hale alıyor ki özellikle kök kısımları e, artık kesilemez hale geliyor. O yüzden e, her şey zamanında yapılması gerekiyor. Şu anda yaşken doğranıp hazırlanırsa bunun odunları iki üç sene içerisinde de yakabiliyoruz. E, bizim şu anda depomuzda, şu besanede e, bayağı bir yakacak odunumuz da var. iki üç sene öncesinden, beş sene öncesinden odunlar da var. Bu odunları e, yine böyle bağ köklemediğimiz dönemlerde e, kaloriferde ve sobada yakmak için kullanmış oluyoruz. Değerli izleyenler, şu anda işi artık bıraktık. Bayağı hava soğudu. Hafiften akşamında ayazı çökmeye başladı. Babamın kaloriferine bir bakımını yapacağım. Ee, daha sonrasında annem taş fırında ekmek yapmış. Onu da alıp gideceğim. Ee, şu anda kaloriferimiz yine aynı benim kendi kaloriferimden almıştık zaten. Babam odununu atmış, şimdi bir kontrol edelim. Evet, odunu dolu. İçinde yanıyor. Ee, şu anda biz kaloriferleri kırk yedi kırk altı o sıcak ayarlarında yakıyoruz. Bağdan elde etmiş olduğumuz kütükleri de odunluk kısmına dolduruyoruz. Bu sayede üç dört saat bu odunlarla birlikte kömür de yanmış oluyor. Şu anda bunlar bizim bağ ve meyve ağaçlarının e, odunları. Bunları bu şekilde ısınmada kullanmış oluyoruz. E, benim de aynı kaloriferim var bu arada.
E, bu kaloriferde bu odunları değerlendirmiş oluyoruz. Ben geçtiğimiz günlerde üstlerine budama yapmıştım. Budama yaptığımda buraya üç romork e, odunu indirdim. Şu anda burada da var. E, yakın olsun diyerekten oraya kuytuya da indirdim. Bu sayede e, bir an önce hemen gidip halledebiliyorlar. Bu arada bizim köyde taş fırınımız, tuğladan, çamurdan yapılma bir e, fırınımız var. Burada annem ekmek etmiş. Şu anda e, ekmeğimi de, köy ekmeğimi de e, eve götürüyorum. Artık bunu da sıcacık yiyeceğiz. Şu anda sıcacık ekmek. E, en son kaloriferime baktıktan sonra da e, artık içeri geçeceğim ve dinlenmeye geçeceğiz. Hava bayağı bir soğudu çünkü. Ayaz da var. Aşırı ayazda kalıp çalıştığımızda e, bazen rahatsız edebiliyor. Boğaz şişmesiyle birlikte grip başlangıcı olabiliyor. Soğuk havada çalışmanın da bu tür sıkıntıları var. Özellikle hava hem soğuk hem de eser varsa, yani rüzgar varsa çalışmaya genelde bırakıyoruz. Ancak hava biraz daha yumuşak ve soğuksa o tür havalarda çalışmaya devam ediyoruz. Zaten bu süreçte artık budak işine başlayacağız. Biraz önce budakçı ekibimle görüştüm. Normalde yarın budağa başlayacaktık. Cuma günü çalışmak istemediklerini belirttiler. Genelde bizim bu bölgede, Manisa Alaşehir bölgesinde budakçılar cuma günleri izin yapıyor. Bu sayede hem e, cuma pazarından ihtiyaçlarını da alıyorlar. Hem hafta içi olduğu için banka işleri ve devlet işleriyle alakalı olan işlerini de halletmiş oluyorlar. Fatura işleri falan e, bunları da halletmiş oluyorlar bu arada. O yüzden cuma günü izin almayı tercih ediyorlar. Hem cuma namazı var bu arada. Cuma namazında kendileri evde kılmış oluyor. Çünkü bağda bahçede olduğunda bazen e, uzak olunuyor. Camiye de gidilemiyor. E, o yüzden böyle bir tercih yapılıyor. Biz de Allah izin verirse artık cumartesi itibariyle bağlarda budağa başlayacağız. Benim budak ekibim hemen hemen sekiz on kişi arasında ve on beş günlük bir budak süreci olacak. Yani iki hafta boyunca bağları budayıp bitirmeye çalışacağız. Arkasından da tadilat işlerine gireceğiz. Kırık direkler var. Bunları değiştireceğiz. Ve tellerin gerdirilmesi sonrası ise e, üzüm çubukları tellere bağlanacak. E, ve arkasından da eğer kış gübresi atacağımız bağlara da kış gübresini attıktan sonra e, işlerimiz kış işi olarak tamamlanmış olacak. Sonrasında bahar işlerine geçeceğiz. Bağın dibi çapalanması gibi, bağın içine ızgara çekimi gibi. Artık bu işleri de e, sırasıyla halletmiş olacağız.
Şu anda burası benim e, köy evime giden yol. E, bu yolu da geçen sene açmıştık. İlk videolarımdan e, bunu da izleyebilirsiniz. Geçen sene şu görmüş olduğunuz yan tarafa iki sıra bağ dikimi yapmıştım. Bunların da yetişmesinin her aşamasını siz değerli izleyenlerimle paylaşıyorum. Aynı zamanda burayı şu anda köklemeye devam ediyoruz. Bu köklediğimiz yere de yapılan bütün işçilikleri ve üzümün yetişme aşamasını, bütün aşamalarını çelikten hazırladığımız çubukların dikiminden gübrelenmesine ve yetişimine kadar olan tüm aşamaları siz değerli izleyenlerimle paylaşacağım. Evet, şu anda işçileri e, götürmek için dolmuşumu da hazırladım bu arada. E, dolmuşla getirip götürüyoruz. Artık traktörlerle götürüp getirmek yasak. Çalışma arkadaşları mutlaka araçlarla götürülüp getirilmesi gerekiyor. Benim şöyle Ford bir tane minibüsüm var. on dört artı bir kişilik. E, ben bununla artık işçileri Alaşehir'den e, köydeki, yani Üzümlü köyündeki bağlarıma getirip götüreceğim. Görmeyen arkadaşlar için şu arkamda görmüş olduğunuz evim benim köy evim. Bununla ilgili de video çekerek, e, yapılan e, tüm aşamaların videolarını çekerek siz değerli izleyenlerimle paylaşacağım. E, ne kadar mal oldu, e, hangi aşamalardan geçti, nasıl bir yol izledi, bunu her türlü aşamasını siz değerli izleyenlerimle paylaşarak bir video hazırlamayı planlıyorum. Önümüzdeki günlerde de bunu hazırlayarak yayınlayacağım. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.